Ailesinin evi aşırı sağcılar tarafından kundaklandı. Katliamda genç ailesinden 5 kişi hayatını kaybetti.
O geceki olaylar hiç aklımdan, kalbimden çıkmıyor. Aynı o geceki olaylar günden güne yaşlandıkça yaşlandıkça artıyor. Hiç unutamıyorum o geceki çığlıklarımı. O şeyleri görünce nasıl olduğumu bilemedim. Panikledik. Çocuklarım hep cena dumanların içinde. Barbar bağırıyor torunlarım.
Biz insanız, biz Müslümanız, biz birlikte yaşamaya devam edelim. Her zaman için. Birliğin olduğu yerde, dirliğin olduğu yerde her yerde varlık olur. İçimizdeki nefretleri her zaman için nefretle bakmayalım. Dostlukla, sevgiyle, hoşgörüyle. Çünkü biz insanız elhamdülillah.
Oraya amcanla biz ayda bir iki sefer gitmezsek rahat edemiyor. Oraya varınca o ağaçları görünce çocuklarımızın hayalleri geliyor karşımıza yavrum. Kolay değil. Allah uzun uzun ömür versin sizlere, bu acıyı kimselere göstermesin yavrum.
Solingen faciası Almanya tarihinin en utanç verici katliamlarından biri olarak tarihe geçti.